Herkese selamlar. Herkese selamlar. Selamlar, selamlar. YouTube'dayız. Artık YouTube'dayız. YouTube'dayız. <laughs> Artık Burtay YouTube'da. Ve sonra dedim ki YouTube'a video çekmeliyim. Herkese selamlar, selamlar, selamlar. Muhteşem bir günden herkese merhaba. Arkadaşlar YouTube kanalıma bu şekilde başlamak istedim. Antalya'da bugün Şubat'ın 7'si mi bugün? Bugün 7 mi ya? 8 mi? Bilemedim. <laughs> Bugün Antalya'da muhteşem bir hava var. Türkiye geneli baya böyle karlar, kıyametler, kışlar devam ederken Antalya'da biliyorsunuz böyle ufak bir sendeliyor böyle bir ay falan. Bir iki ay böyle bir soğuk oluyor. Sonra diyor ki kardeşim buranın doğası diyor belli. Burası diyor cennet. Cennet. <laughs> Ondan sonra tabii ki bir anda güneş açıyor. Bak şu güzelliğe. Abi bir dakika dur. Bak. Bak güzelliğe bak. Nasıl? Çok iyi değil mi? Oğlum böyle de çok karizma çıkıyorum ha. Bakayım. Şöyle. Ha. Üf. Neyse. Helikopter yaklaşıyor abi. Şu helikopteri de çekelim şöyle. Şey gibi değil mi? Böyle GTA'da bir sahne var ya. 5 yıldızla böyle savaşa başlıyorsun. Buradan atlamak her yiğidin harcı değilmiş. Atladık. Evet. Bugün ne yapacağız? YouTube kanalımızın ilk videosunda sizlerle neleri paylaşacağım. Bugün bir şey yapmayacağız abi. Böyle Antalya'yı göstereceğim. Yürüyeceğim, yürüyeceğim. Ve bir anda kamerayı çevireceğim. <laughs> İçiniz buram buram güneş ve doğa, oksijen de olsun. İş yapıyorum şu an. Böyle dağ yürüyüşü gibi. Şöyle bir tümsek alanda yürüyorum. Sizlerle biraz böyle crossfit yapacağız. Dışarıda crossfit de diyebilirsin. Fit club da diyebilirsin. Cardio da diyebilirsin. İstediğin her şeyi söyleyebilirsin. Vücudumu çalıştıracağım. Tempoyu yükselteceğim. Nabızı yükselteceğim. Bugün yağ yakacağız. Ne yapmamız lazım? Yaza fit çıkmamız lazım. Dedim ki böyle bir video çekiyorum madem.
Daha 5 dakika oldu ya. Tayfun 5 dakika oldu ya. Neyden şurası? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Lara'dayız. Düden Şelalesi'nde. Dışarıda ya. Dışarıda aldım. Yanına bir su aldım. Ben atom aldım da. Sen su alabilirsin. Yanına bir su aldın. Nasıl dışarıda yani? Bugün fitness'a param mı yok? Vardır fitness bugün 250-300 lira. Hayattaki öncelikler seni kurtarır. Sen bugün fitness'a 250-300 vermek çok gelir. Spor yapmak, o düzene sahip olmak sana çok zor gelir. Çünkü ben de öyleydim. Bundan bir sene önce 160 kiloydum. Hayata böyle bakış açım yoktu yani, anladın mı? Bakıyordum böyle hop hayat hop geri kapat. <laughs> O yüzden hayatında kendine sunmuş olduğun öncelikler seni bir adım öteye atar veya geriye atar. Bunları hep sen tercih edersin. Sonra hayattan sürpriz beklersin. Güzel şeyler olsun. Hayatım hep olumlu geçsin. İyi bir arabam olsun, iyi bir evim olsun. Hayal kurarsın. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir dünya. Hiçbir şey yapmadan, çalışmadan, emek vermeden iyi bir araban olmaz, iyi bir evin olmaz. Güzel bir hayatın olmaz. Bugün sen bunları belirleyeceksin. Girişimcilik yapacaksın. Hayatına dair planların olacak. Fakat bugün hiçbir şey yapmadan, aynı hayata devam ederek son 5 senedir neredesin bir bak bakalım. Neredesin? Aynı şeyi yapıyorsun. Ahmet Mehmet. De ki Ahmet. Oğlum de ben zaten yaptığım şeyi yaparak son 5 senedir buradayım. O zaman devam edersem aynı 5 senede de aynı yerde olacağım. O yüzden bu ülkede milyonlarca milli piyango bileti satılıyor. Kazı kazanlar oynanıyor. O yüzden ilk önce insanın kendine güzel bir hedef belirlemesi lazım. Değil mi canım? Bu köpek ısırıyor mu? Sevebilir miyim? Bak. Bak. Kameraya bak. <laughs> İsmin ne?
Hector.
Hector. Göbeğimi koktum oğlum. Evet göbeğim var, görüyorum. <laughs> Çok tatlı ya. İnsanlar bunlardan çok korkuyor.
Evet.
Evet öyle kısa bir sohbetin sonrasında ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Ne diyordum en son? Diyordum ki hayattan sürpriz beklemeye gerek yok. Türkiye'de işte bugün bakıyorsun milyonlarca milli piyango bileti satılıyor. Kazı kazanlar oynanıyor. İşte iddialar onlar bunlar. Neden? Çünkü bugün herkes kolay para istiyor. Bakıyorsun Bitcoin'den işte şu kadar para dolandırmışlar. Çiftlik Bank Tosuncuğa dolandırılmış. İnsanların geneli kolay parayı sever. Sever, böyle bir şey olduğunu düşünürler. Der ki ya lan şuradan 5 yatırayım 25 alayım. İşte bak asıl bugün dolandırıcının tuzağı budur. Dolandırıcı adam der ki oğlum der bu adam 1 lira parasını emeksiz, alın teri olmadan, çalışmadan, ticaret yapmadan, insanlara fayda sağlamadan 1 lirayı 5 lira yapmaya çalışıyor.
Bunları yerler. Normal yolda garibanın dolandırıcıyla ne işi var? Onlar da oluyor. Arada duyuyorum böyle <laughs> telefondan arayıp polis molis. Abi insanlar niye dolandırılmış? Beni de arıyorlar. Geçen aradı işte. Burtay Bey merhabalar. Merhabalar. Ben polis memuru Haktan. Evet buyurun memur bey. Dedi ki İzmir Cumhuriyet Karakolu'na. <laughs> Yani öyle söyledi yani İzmir. Alsancak mı dedi, Kordon mu dedi, ne karakol oldu belli değil. Buyurun dedim memur bey. İşte isim sayıyor, şu şudur, Mehmet Hakan Çalık falan filan. 7-8 kişinin ismini saydı. Dedim buyurun memur bey, ne oldu yani? Burtay Bey, bir suçun içerisindesiniz. İsminiz geçiyor. İşte yani ben dedi baktım araştırdım falan, siz iyi bir çocuksunuz. Ya ben bu işi çözerim. Öyle mi Haktan Bey diyorum. Ben de böyle biraz saf ayağına yattım tabii. Öyle mi dedim ya? Çok teşekkür ederim. Ne kadar iyi bir insansınız. Dedim peki nasıl yapacağız? Dedi ki dosya benim elimde. Evet. Ben dedi bu dosyayı dedi. Gizliden gizliye dedi. Senin ismini oradan sileyim dedi. Paint'ten adam şey siliyor. <laughs> Dosya siliyor. <laughs> Neyse. Tamam dedim Haktan Bey. Burtay Bey dedi hesabınızda dedi ne kadar para var dedi ama dedi bu parayı dedi sıfırlamanız lazım. Bunları dedi göstermemeniz lazım. Güvendiğiniz bir insan var mı dedi. Var dedim ya. Yakın arkadaşım var dedim. Tamam dedi onun hesabına geçirin dedi. Şimdi geçirmedim ya, aradım geçirdim dedim. Tamam dedim Haktan Bey. Hesabımdaki bütün dedim işte 2 milyon lira parayı dedim geçirdim dedim. Öyle bir para yok. <laughs> Keşke. Neyse. Ondan sonra bir daha aradım ben bunu. Dedim ki Haktan Bey geçirdim. Okey tamam falan filan. Bu 2 milyon duyunca zaten bir böyle bir alevlendi. Üf, dedi ne oluyor lan? İyi yere kapak attık. Ama bilmiyor karşısında Burtay var. Haktan Bey dedim ben şu an dedim Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atandım. Siz dedim acilen dedim İzmir Havalimanı'na gidin. Ben dedim Antalya'dan uçağa bineceğim. İzmir üzerinden geçerken size dedim parayı dedim çantayla atacağım. Siz o parayı alın İstanbul'a gelin. Evrakları halledelim. Sonrasında dedim beraber külliyede bir kahve içeriz. Kapattı adam telefonu. <laughs> Dedi hangi deliye denk geldik. Ondan sonra aradan 20 dakika sonra beni aradı. Aynı numaradan arıyor. Ya dedi Burtay dedi başkan dedi. Ben dedi 10 senedir dedi insanları dolandırıyorum. Daha dedi böyle bir şey duymadım. Daha böyle bir tepki vereni görmedim. Biz dedi burada dedi <laughs> 10 kişi oturduk. Söylediğin şeylere gülüyoruz. Nereden geldi dedi aklına böyle bir şey. Nereden anladın dedi. İnsan kendini geliştirmeye başladığı zaman, okumaya başladığı zaman, bir şeyler hakkında fikri değil, bilgisi olmaya başladığı zaman, bugün devlet her 15 günde bir 20 günde mesaj atıyor insanlara, diyor ki kendini polis, asker, savcı, avukat diye tanıtan kimseye inanmayın.
Para mara göndermeyin. Haberleri izliyorsun. İşte kendi alanınla alakalı bir şeyleri öğrenmeye başladığını düşün. Gelişen ve kendini öğrenime açık olan her insan bugün muhakkak ki düşünce yapısını değiştirir. Anladın mı? Değiştirirsin abi, evrensel bir insan olursun. Hümanist olursun. İnsanları seversin. Bu sefer bildiklerini insanlarla paylaşmak istersin. Daha net, daha akıcı, daha güzel konuşmaya başlarsın. Yani ülkenin tek bir şeye ihtiyacı var. Eğitim. Eğitim, bireysel eğitime ihtiyacımız var. Ucu bucağı yok ki bu işin. Araştırmanın ucu bucağı yok. Çok konuştum bugün. Evet. Şimdi nereye geldim? Göstereyim size. Böyle belediyemizin yapmış olduğu salon gibi, böyle oyun alanı gibi bir yer. Hemen denize sıfır. Deniz manzaralı. Güzel böyle. Şimdi hızlandırılmış bir şekilde paylaşacağım sizle bunu. Geleceğim burada mesela yürüyüş sonrası. Neler yapabilirsin? Normal hiçbir şey bilmiyorsun. Aç abi YouTube kanalını. Bunu senin için hazırlıyorum şu an. Bu videoyu senin için hazırlıyorum. Ne yapabilirsin? Bak buyur izle abi. İzle, sonuna kadar izle. Geldin, böyle bir yerdesin. Hava güzel. Neler yapabilirsin? Hızlandırılmış bir şekilde. Saçlar da yakıyor. Hemen paylaşıyorum. Güzel bir spor yaptım. Güzel bir yağ yakımı sağladım. İyi de ter attım. Evet, YouTube'a neden başladım? Arkadaşlar bugün şunun kararına vardım. Dedim ki şu an yaşamış olduğum, yani şu andan bahsediyorum. Tam şu andan bahsediyorum. <laughs> Şu an yaşamış olduğum hayatın daha önce hayalini kuruyordum. Gerçekten diyorum. Mesela finansal olarak evet çok çok böyle ayda milyonlar kazanmıyoruz. Belki. Ama zamansal özgürlük kavramı çok farklı. Şöyle ki düşünsene çalar saatin olmadan uyandığını, istediğin saatte çalıştığını, gezerek, severek bir iş yaptığını. Telefonumun olduğu her yerde çalışabiliyorum. Zamansal ve finansal bir özgürlüğe sahibim. Dedim ki hayda bir kere tatillere gidiyorum. Eğleniyorum ekibimle beraber, arkadaşlarımızla beraber. Türkiye genelinde bütün ekip arkadaşlarımız buluşuyoruz. Her ay bir tatile gidiyoruz. Şimdi mesela Şubat'ta da bir tatilimiz var. Kutlamalarımız, etkinliklerimiz, takdirlerimiz, eğlencelerimiz, sporlarımız, her şey. Aynı zamanda dedim ki sağlıklı yaşama dair, spora dair. İşte ben bugün nasıl mesela kilo veriyorum? Kilo verme sürecim nasıl? Nasıl sağlıklı yaşıyorum? Bilgilendirici bir vlog tarzı, eğlenceli videolar çekeyim yani. Artık içerik üretmeye başlıyoruz. Artık Burtay YouTube'da. YouTube'dayız. Artık YouTube'dayız. <laughs> YouTube'dayız. <laughs> Ve sonra dedim ki YouTube'a video çekmeliyim.
Video çekeceğim. Bundan sonra kafama göre ya. Her pazar falan değil yani, böyle sürekli video atacağım. İşte mesela bu videoyu pazartesi günü atacağım. Bugün kurgulayacağım, hemen çık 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 atacağım. Eğleneceğiz, güleceğiz. Burada misyonum ne biliyor musunuz? İnsanların hayatını değiştirmek. Ve görürsünüz. Ben inanıyorum. Bugün ilk videomu çekiyor olabilirim. Bu videoyu gün geldiği zaman oturacağım, böyle bakacağım. Diyeceğim ki iyi ki başlamışım. Çünkü ben şu vizyona sahip bir insanım. Başlamak için mükemmel olmak zorunda değilsin. Ama mükemmel olmak için başlamak zorundasın. Çok güzel değil mi ya? Çok hoşuma gidiyor bu söz. Yani böyle işte örnek verelim. Şu an mesela en iyi YouTube videosunu çekmiyor olabilirim. En güzel içeriğe sahip olmuyor olabilirim. İşte çok çok iyi bir fiziğe sahip olmayabilirim. Ama şu an yapmış olduğunuz her şey bir sene, 2 sene, 3 sene, 5 sene, 10 sene. Bunlar çok yakın zamanlarda değiştirilebilecek şeyler. Değiştirilebilecek. Değiştirebilirsin. Anladın mı? Yani bugün mesela YouTube videosu yapamam. Başaramam. Çünkü iyi bir telefonum yok. Olması için bir şeyler yapman gerekiyor. İşte iyi görünmüyorum. Kameraya konuşamıyorum. Konuş, dene. Size bir şey söyleyeyim mi? Bugün Instagram'a atmış olduğum ilk videoyu paylaşırım biraz sonra. Büyük ihtimal bulursam koyarım şuraya bir yere. Zorla video çekiyormuşum gibi. Yani böyle biri silah zoruyla video çektiriyormuş gibi. Ama bugün yapa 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 11 ayda artık birçok insanın beğendiği güzel içerikler ürettiğimi düşünüyorum. O yüzden bir şeyi en iyisini yapmak için kötü yaparak ama yaparak başlamak gerekiyor. Aksiyonda olmak gerekiyor. Çok düşünmenin bir anlamı yok. Gezerken kimi yakaladım? Dilara'yı yakaladım. Diloş, ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi, YouTube'a ilk videomu çekiyorum. Nasıl çıkıyoruz ama?
Bence başarılı.
Üf.
<laughs> Evet, bir kısmını izledim arkadaşlar.
Üf. Bak bir de şöyle çek.
Çok güzel bir video geliyor. Takipte kalın.
Takipte kalın.
Şurada mıydı yani?
Şurada.
<laughs> Burada mı?
<laughs> Şurada. <laughs> Akşam ne yapıyoruz? İlk videomuzu bütün mecralarda paylaşıyoruz.
Videolarını izliyoruz. Hı hı.
İlk başta sen.
Tabii ki.
Diloş, haftaya o zaman güzel bir içerik çekelim seninle.
Olur, çekelim.
Ne yapalım?
Ne yapalım? Spor yapalım.
Falezlerden atlama falan. Spor mu yapalım?
Hı.
Tamam, okey miyiz?
Okey.
Hadi bakalım. YouTube videomun ilk videosunda yer almak isteyen Eren kardeşim, kankam. Selam.